Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi yeşil tek renkli bir yazmam var. Yazmamın çimen kısmını kendi rengiyle yapacağım. Hemen numarasını da vereyim. Altın Başak 874 numara. Bir tane beyaz rengim var. Bir tane de yabalı 1524 numara mor rengim var. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle bir tane hemen elimde zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya batıyorum. Buraya ipimi bir sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. Arada bir zincir. Bir defa tığımı ipimi alıyorum. İkili bir trabzan. Üzerine 4 zincir çektim. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Başlangıçta 5-6 tane bu şekilde pıtırcıklı trabzan oluşturuyoruz. Bir tane daha yapacağım. İkili bir trabzan. Üzerine 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Evet, şimdi burada bir sonraki tığ battıya ikili bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Ortada bir tane pıtırcığımız kalacak şekilde bir sonraki araya giriyorum. Buraya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3 zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. 2 defa tığımı ipimi doladım. Oluşturduğum yuvaya girdim. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar aradan girerek buraya kapadım. Kapadıktan sonra 3 tane sık iğne yapacağım. Evet, ipimin katı ayrıldı. Tekrar yapacağım. 1, 2, 3. Dördüncü dibindeki yuvaya. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Buradaki tepe noktasına sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Modelimin tekrar düz tarafını çevirdim ve hemen buradaki zincirin altından girerek kapadım. Buraya sık iğne dolduracağım. Saymıyorum kaç tane alırsa.
6 veya 7. Son olarak dibindeki yuvaya kapadım. Bakın sık iğne ile doldurduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Tekrar modelimi çevirdim. Tepe noktasına kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen dibindeki zincire kapadım. 2 zincir dibine kapadım. 2 zincir dibine kapadım. Tekrar 2 zincir dibine kapadım. Yine burada da saymıyorum. Kaç tane alırsa zincir doluncaya kadar bu şekilde dolduruyorum. 2 zincir çekip dibine kapatıyorum. Evet, bu şekilde. Dibindeki yuvaya son kez bir sık iğne. Yaprağımız bu şekilde. Evet, burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 2 defa tığıma ipimi aldım. Dibindeki yuvaya batarak 2, 2, 2 çıktım. Zincirle aynı uzunlukta bir trabzan oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aradan girip trabzanın tepesine kapadım. Buraya sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'yi tekrar dibindeki yuvaya. Buraya çiçeğimizi yapacağız. Son olarak trabzana burada bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Yazmanın kenarına, çimen kısmına devam edeceğiz. Bir zincir çektim, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2, 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım, bir zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya ikili bir trabzan. 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Arada bir zincir. Evet, bir tane daha yapacağım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4. Tekrar trabzanın tepesine kapadım, bir zincir. Evet, çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Ben daha sonra bir tane daha çiçek yuvası hazırlayacağım. Arasında da kaç tane çimen bıraktığımı sizlere videomun sonunda göstereceğim. Şimdi hemen çiçeğini yapmak istiyorum. Çiçek iki renkli bir çiçek olacak. Öncelikle beyazla yapacağım.
Birinci sırasını. Burada 6 tane zincir çekmiştik. İpimi buraya sabitliyorum. Birazcık kenara alacağım. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya girerek 2, 2, 2 çıktım. Birinci zincirimi de burada trabzan olarak sayıyorum. 2 tane oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya girerek 2, 2. Tığımda bakın 2 tane ilmeğim var. 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Tığımda 3 tane ilmeğim var. Hepsini birden kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2 çıktım. Tığımda 3 tane ilmeğim var. Hepsini birden kapadım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar 2 defa tığıma ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2 çıktım. Tığımda 3 ilmeğim var. Hepsini birden kapadım. 1, 2, 3. Evet, son kez 2, 2. Tekrar 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2 çıkıyorum. Tığımda 3 ilmeğim var. Hepsini birden kapadım. Üzerine bir tane fazladan zincir çektim. Açılma yapmasın. Bakın 1, 2, 3, 4 tane aramız olacak bu şekilde. Burada ipimi kesiyorum, beyaz ipimi. Evet, mor rengimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın birinci yuvadan girerek ipimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek 2, 2, 2. 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2, 2. 2 defa tığıma ipimi doladım. Aynı yuvaya batarak ikişer ikişer çıkıyorum. Bakın zincirle birlikte 1, 2, 3, 4 tane trabzan oluştu. 1, 2, 3, 4 ve 5. En son yaptığım trabzanın tepesine kapatıyorum. Bu trabzan tam ortadaki olacak. 2 tane trabzan, bir tane zincir kaldı bu tarafta. Diğer tarafa da aynı şekilde yapacağız. Evet, tekrar iki defa tığıma ipimi doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. 3 defada. 2 defa tığıma ipimi doladım. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir aldım. 2 tane trabzanımızı yaptık. 2, 3, 4 zincir çektim. Dibindeki yuvaya kapatıyorum.
Hemen bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bakın yaprağımız bu şekilde oluştu. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girerek 2, 2, 2. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2 çıktım. Tekrar 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. Zincirle birlikte 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. En son yaptığım trabzanın tepesine kapadım. 2 defa tığıma ipimi doladım. Aynı yuvaya giriyorum. 2, 2, 2. Tekrar 2 defa tığıma ipimi doladım. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dibindeki yuvaya kapatıyorum. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Burada tekrar 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girerek ikişer ikişer 3 defa da çıktım. Tekrar 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. Ve 3. trabzan, zinciri de sayarsak 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. En son yaptığım trabzanı kapatıyorum. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. Tekrar 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Dibindeki yuvayı kapadım. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 3 tane yaprağımızı oluşturduk. 1, bakın burası birazcık bol kaldı. Zincirlerimi birazcık daha sıkı yapacağım. Evet. Dibine kapadım. Bir sonraki yuvaya geçiş yaptık. 4 zincir. Birazcık hızlı yapacağım. Aynı işlemi yapıyorum. Diğer yapraklarımı yaptığım gibi. Evet, zincirle birlikte 4 tane trabzanım oluştu. Üzerine 5 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. 2 tane trabzan da bu tarafa yapacağız.
Son olarak 1, 2, 3, 4. Dibindeki yuvaya kapatıyorum. Şimdi burada çimene sabitleyeceğim. Bakın bu şekilde tutun. Hangisine denk geliyorsa, evet, üçüncü daha iyi olacak. Bir tane zincir çekiyorum ve üçüncü pıtırcığı buraya bir sık iğne ile sabitledim. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben hemen diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel ve gösterişli bir model oldu. Değişik de bir model oldu. Bu şekilde ben hiçbir yerde görmedim. Tamamen kendim tasarladım diyebilirim. Ara kısmını da gördüğünüz gibi ben 10 tane pıtırcıklı trabzan bırakmıştım ama bu şekilde birazcık çok yakın oldu. Sizler en az 15 taneye kadar çıkartabilirsiniz arasındaki pıtırcıklı trabzanları. Tabii ki bu şekilde de yapmak isterseniz olur, neden olmasın, birazcık daha zahmetli olur. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.